Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kara büyü nasıl bozulur buna Büyü nedir? Üzerinize getir olumsuzluklar. Büyü bu için yapmamız gereken nokta nokta yani çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün bu olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüman Hocam'ın Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlarına bakımı yapıyorum. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz. Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye mesaj atın. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca. Çocuğunuz olmuyorsa ufak bir katkısı olsun diye size bununla ilgili de bir işlem paylaşacağım. İnşallah Rabbim size hayırlı evlat kucağınıza almayı nasip eyler. Bazen ufak tefek engeller oluyor. Bu engellerden dolayı çocuk olmadığı oluyor. Bu işlemde faydası olan bir işlem. Noktaları koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. Bu kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Önce ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkışı alıp çıktığıyla evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarak bizlere ücretsiz yıldızname bakımını yaptırabilirler. Bekliyorum sizleri de. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ak büyüğü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyüğü bozumu bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.